Bir mübarek destan yazılır şimdi, bir mübarek kervan çıkmış bu yola. Başı var sonu yok belli değil ki, katılanlar çoktur nurlu kervana. Başı var sonu yok belli değil ki, katılanlar çoktur nurlu kervana. Ya Rab bizleri de kat bu kervana, kurban kabul et bu canı yoluna. Bir canımız vardır o da fedadır, senin dinin olan İslam uğruna. Senin dinin olan İslam uğruna. Mücadele varsa bizler de varız, Allah'ın yoluna biz kurbanlarız. Bir can ne ki keşke yüz binlerce can olaydı vereydik hiç usanmadan. Bir can ne ki keşke yüz binlerce can olaydı vereydik hiç usanmadan. Ya Rab bizleri de kat bu kervana, kurban kabul et bu canı yoluna. Bir canımız vardır o da fedadır, senin dinin olan İslam uğruna. Senin dinin olan İslam uğruna. Terk eyledik bedeni uzağız ondan, candan oluruz olmayız canandan. Canda odur bize, cananda odur. Yeter ki hakim olsun ahkamı Kur'an. Canda odur bize, cananda odur. Yeter ki hakim olsun ahkamı Kur'an. Ya Rab bizleri de kat bu kervana, kurban kabul et bu canı yoluna. Bir canımız vardır o da fedadır, senin dinin olan İslam uğruna. Senin dinin olan İslam uğruna.
Ya Rab, bizleri de kat bu kervana, kurban kabul et bu can yoluna. Bir canımız vardır, o da fedadır senin dinin olan İslam uğruna, İslam uğruna. O da fedadır senin dinin olan İslam uğruna. Senin dinin olan İslam uğruna.